Kara göz gelmez.
Yıldırım abi yapıştırdın mı?
Mercan mı diyorsun? Aha.
Ne yaptı? Geliyor.
Bir daha yaptık.
Ayna, aynaya bakalım. Haydi bakalım. Ayna.
Ayna ayna söyle bakalım.
<laughs> Geldi. Oo güzel mercan.
Bakalım bir.
İyi maşallah.
Bunu da ben alayım.
İyi maşallah. Hadi bakalım, bereketli olsun abi. Evet arkadaşlar, Kazıklı'da devam balığı. Yıldırım abi kafa atıyor ama çupra çupra. Çupra abi. Evet abi maşallah. Of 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 of.
İşte bu aradığın aradığın buydu ya.
Of.
Aranan kan geldi.
Abi gönlünün efendisi geldi mi?
Geldi mi? E maşallah, e maşallah gönlümün efendisi be.
Ah be.
İşte bu ya bu.
Değil mi?
Bu neymiş böyle? Kerataya bak.
Aranan kan geldi.
Ne kadarmış be.
Şunu bir de fotoğrafını alayım abi.
Maşallah güzel. Of.
Gitti mi kovaya mı gitti?
Dur dur.
Abicim.
Dur.
Hadi.
Solungaçlarından tut da.
Dur. Bir görelim yakışıklıyı da.
<clears throat> Kerata vay.
Sok parmaklarını abi solungaçlara.
Bugün ortaya karışık. Levrek, çupra, gopez, mercan. Ne ararsanız var bugün.
Dur oğlum.
Ey maşallah.
Evet.
Maşallah abi maşallah.
Dur abiciğim. Evet.
Güzel bembeyaz. Hadi afiyet olsun abicim.
Teşekkür ederim. Var herhalde değil mi? altı yüz yedi yüz.
Alp abi.
Evet, bekliyoruz.
Abi uzun zaman olmuştu.
Vallahi özlemiştik birader ya.
Ha, of. Maşallah.
Güzel maşallah.
Güzel mercanımız da geldi.
Güzel bir mercan daha. Şöyle bir
Arkadaşlar bugün Cengiz Kaptan'dayız Ildır'da. Bizi çok güzel bir yere getirdi.
rast gelsin. Çekim yapacağınız dedik ya. O yüzden güzel yere getirdim.
Evet. <laughs> Allah razı olsun. Biliyoruz öyle olmadığını biz abi. Biliyoruz. Eyvallah abi. Arkadaşlar Yusuf abi Gopez'i yakaladı.
Gopez'in babasını yakaladık.
Yani Gopez'lere Yusuf Yusuf dedirten adam.
Al Abdullah abiye ver.
Ay maşallah, hay maşallah.
Abi benim yakaladı.
Abicim. Bu kimi abi bunlar?
Abi bunlar Veli Bakkal'a diye yakaladık ama vermeyeceğiz gibi görünüyor.
Bir... <laughs> Abicim afiyet olsun.
Abi şunlara bak maşallah ya.
Maşallah maşallah koca. Sen şeyi buldun ama kaynağı buldun.
Evet, kaynağı buldum abi. Yeri bir metre aşağıya aldım abi. Zıp dedi zıpladı.
Abi ne diyor Gopezler? Bir şey söyle.
Yusuf Yusuf diyor.
Yusuf Yusuf mu diyor? <laughs> Hadi afiyet olsun abiciğim.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Usta görüyor musun? Bak dersen yakalıyorum. Abi
Evet Ayhan abi. Aldın mı abi?
Evet. Kırmızı geliyor galiba. Bir güzel bir şey geliyor.
Gönlünün efendisine bakalım bir. Gökhan'ın anasına düzenlediğimiz bir tur.
Evet. Gökhan'a da selam olsun.
Hayır birader. Olmayan arkadaşlarımız öyle diyoruz.
Kaptan.
Evet.
Maşallah.
Hadi bakalım sen bir çek.
Geliyor bir şeyler ama kalın bir şeyler.
Of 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 of.
Bakayım bir var.
Çek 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 çek.
Verdi mi ayna?
Verdi aynayı bak.
Evet gel kaptan gel.
Ya çıkar abi, uçacak şimdi.
Oh maşallah maşallah. Gel kaptan gel.
Evet bakıyoruz. Bakayım oraya ne geldi? Oo işte.
Güzel bir mercanımız geldi.
Mamun mu taktın?
Mamun.
<laughs> Ne dedim?
Mamuna geldi evet.
Güzel bir kırmızı geldi.
Evet. Var mı başka çeken?
Bana da gelsin de müdürüme götüreceğim. Birader.
Abi hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Bereketli olsun.
Herkese rast gelsin. Neydi birader?
Ali abi.
Kalamasın.
Ama sana
Kalamadan ses gelsin.
Yıldırım abi. Plaka.
Levrek yap.
Levrek. Levrek. Acaba Fransız balığı mı? Lövrek. Lövrek. Gel abi, gel abi, gel abi. Gel, çek abi, çek abi, çek abi. Çok küçük bir yerinde bir şey var onun da. Bayağı bir dolamış onu.
Şey dolanmış ya ipler birbirine.
Evet, levrek.
Geldi abi.
Neresinden yakalamış bu hayvancağız?
Göbeğinden.
Abi sen nereden yakalamıştın? Bak, bak.
Bak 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 bak.
He bak görüyor musun?
Ee, Çeşitli varyasyonlar deniyor.
Aşağıda balık çok dayı, çok. Haydi bakalım abicim, afiyet olsun.
Ense, gırtlak, burun.
Evet burun.
Evet. Ucunda var ama şey de var herhalde, Adem de var.
Aynen ben de var. Benimki boştu.
Ne? Çekiyor. Yok ondan oldu mu?
Ne olta, olta da var da.
Balık da var canım.
Balık da var, olta da var.
Evet mercanlar geliyor yine.
Mercanlar gelmeye başladı Ayhan abicim.
Evet fena değil. Rast gelsin herkese.
Yapıştırdın yine. Rast gelsin hadi bakalım.
Özgür. Sen de mi aldın? Yusuf abi çekerken olta kendi kendine mi aldı yoksa?
Vallahi kendi kendine ben tembihledim abi.
Çupra iğnesiyse
Bak geldi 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 geldi.
Geldi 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 döne döne geliyor.
Ay
Beraber
Evet.
maşallah.
almışız.
Eyvallah beraber geldi ama.
Bakalım kimin iğnesindeyse balık onundur.
O büyük ihtimal bende olabilir abi.
<laughs>
Ben bir ara çaldım.
Çamur çamur Çek bakalım.
Evet abi hadi bakalım rast gelsin arkadaşlar.
Takıldı mı takılmadı mı anlamadım.
Kırmızı değil o. Oğlum bu sefer güzel yapıştırdım. Kafa ata ata geliyor karagöz. İri bir karagöz geliyor arkadaşlar.
Kırmızı o. Sarı.
Geliyor geliyor maşallah maşallah. İri bir karagöz geliyor arkadaşlar.
Evet. Takıldı mı? Yok, geldi.
Güzel bak.
Güzel güzel. Maşallah bu sefer iyi. Evet, güzel bir karagöz geldi. <laughs> Evet, hadi, hadi bakalım. Rast gelsin. Hadi bakalım, bereketli olsun. Vallahi güzel. Bu seferki güzel.
Evet, güzel abi.
Abi sen alırsın, ben alamam mı?
Ayhan abi, <laughs> Yusuf abi Nazire.
Evet. Nazire yaptık vallahi, levrek geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Vay be.
Gel bak, tekne yatmadı mı abi sol tarafa?
Bak bekle.
Ben böyle o kafa tarafı biraz çöktü gibi geldi ama.
Ha.
Ya. Geliyor bak.
Hadi Caner.
Vallahi güzel geliyor. Nereden geliyor belli değil ama.
Yapış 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 abi, yapış abi, yapış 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 abi, maşallah maşallah.
Ne maşallah be.
Abi yavaş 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 yavaş, al içeri.
Ey maşallah be, tekne yaptı.
Al içeri. Bu ne abi?
Ey Allah, maşallah var levreğin.
Abi bu ne böyle?
Arkadaşlar güzel ispendenek değil bunlar yalnız. Güzel bir levrek. Hadi bakalım, herkese rast gelsin arkadaşlar.
Evet, yakışıklıya bak be.
Gayet güzel.
Hadi abicim.
Ben Yusuf'a bak burnundan yakalamışım. <laughs> Abi rast gelsin.
Ucundan acık. Hadi bakalım.
Vallahi burnundan yakalamışım Yıldırım abi. Ağzından değil, burnundan yakalamış.
Hadi afiyet olsun.
Herkes zaten o ya, ağzından herkes yakalar.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Yıldırım abimiz bir tane güzel mercan aldı.
Kova fazla kovayı istersen de rahat rahat.
Bakalım şöyle yakından. Evet, bereketli olsun.
Bakayım. Bakayım kardeşim gelmiş.
Bak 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 bak, bir tane de arkadan böyle geliyor. Bir görelim abi.
Bir de benden geliyor abi.
He? Bir tane de Özgür kardeşimiz aldı. O da geliyor. Ona da geliyor şu anda. O da güzel bastı. O maşallah maşallah.
Oo çok güzel. Biz ufaklığı hadi.
Evet Özgür'üm, şöyle yan yana alalım.
Git deden gel.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım, bereketli olsun herkese.
Allah razı olsun.
Rast gelsin.
Sağ ol abi. Evet arkadaşlar, Yıldırım abi plaka verdi, yine levrek dedi. Çekiyor.
Büyük bir levrek değil ama levrek.
Plaka levrek. Yusuf abi var mı bir şey?
Yok yok.
Tık yok.
Yok yok valla. Baksana tekne o tarafa doğru yatmaya başladı.
Ama Yıldırım abi çekiyor ondan.
Ha ondan mı? Tamam, ben de diyorum tekne niye o tarafa yattı?
Babasına rahmet geldi.
Ben de diyorum tekne niye o tarafa yattı?
Ha çupraymış. Yok lan. Ne bu?
Manda göz.
Allah Allah, ne manda gözü?
Ve şey, ısparoz.
Mercan.
İsparoz.
Eşek ısparozu.
Nasıl ısparoz da bu?
Eşek ısparozu.
Allah Allah. Çupra gibiymiş ha.
Hey maşallah.
Şeyde şu şeye satıyorlar ya. Bostanlı pazarında Doğan'a. Maşallah maşallah.
Maşallah. Maşallah Yıldırım abi.
Maşallah Yıldırım abimiz.
Sen nereye getirdin bizi abi?
Evet abi, balıklarımız böyle abi.
Ben size söylüyorum kaç gündür.
Abi sen nereye getirdin bizi abi?
Evet. Evet abi, bereketli olsun abi.
Eyvallah abi.
Evet, şimdi bekliyoruz Özgür'ün balığını.
Değil mi abi?
Evet.
Yani normal boyutlarda orta boyda bir mercan.
Orta boyda bir mercanımız geldi. Bereketli olsun Özgür'üm.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Hadi sağ olasın.
İki arada bir arada bir tane yapıştırdı hemen.
Abi geliyor çupra. Artık ben de vurdum, gol oldu.
Harikasın. Devam.
Bu da mı offside be demeyeceğim.
Ka- kaçırma inşallah, hadi bakalım. Sar daha ayna güven vermediniz.
Yo, geliyor abi, geliyor aşağıda. Gerçekten özlemişiz.
Evet.
Çupra kafa atışlarını.
Bugün akşamından sabahına güzel, keyifli bir gün oldu.
Çok keyifliydi.
Harika, çok güzel, çok güzel kardeşim.
Haydi bismillah.
Çok güzel. Hadi bismillah bakalım.
Evet, bu yakışıklıyla beraber.
Tebrik ediyorum kardeşim. Tebrikler.
Abicim sağ olasın. Herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet, Ertan Başkan atar atmaz bir tane daha aldım dedi.
Yok, deminki daha iyiydi. Deminki daha güzeldi canım da bu da.
Orta boy olsun, bizim olsun.
Bu deminkinin bir biraz ufağı.
Fazla acele etmeden yavaş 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 alalım. Daha
Sakin ol birader. on beş yıldır balık yakalıyorum.
demin kaç senedir e, alabilir miyiz tekrardan Ertan Bey?
Bana balık çevirmeyeceksin ya. on beş senedir balık yakalıyorum birader ben.
He, bereketli olsun. Hadi bakalım.
Havanın güzel olduğunda demek Kürşat dört beş kasa alacaksın sardalyayı.
Evet arkadaşlar geldi. Ertan Başkan bunları seviyor.
Değil mi? Aynen abi. Sabahtan gideceksin oraya tezgah açacaksın.
Hadi bakalım rast gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Evet arkadaşlar, kaçırdık ama Doğan abi levreye yapıştırdı.
<laughs> Harika.
Ay maşallah. Abicim potpourri yapıyorsun bugün çeşit çeşit.
Çok güzel. Evet, bugün çeşit yapıyoruz.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Karagözümüzü bekliyoruz.
Kara gözümüzü bekliyoruz.
Karagöz. <laughs> Sırada o var.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Tabak tabak diyebileceğiz mi bakalım.
Hadi rast gelsin.
Evet. Geldi. Evet arkadaşlar geldi güzel bir mercanımız. Haydi bakalım Ertan.
Evet abi. Akçek devam.
Atçak'a devam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Kardeşimiz gene kurşunu yere değdirmeden bir tane daha aldı.
Evet abi, bastı yine.
Maşallah bak.
Orta boy bir tane geliyor abi.
Evet abi. Mercanlarımız gene devam ediyor. Ertan Başkan da aldım dedi.
Yok yok.
Boş mu?
Deniz de çok güzel, hava da çok güzel, balık da çok güzel.
Evet. Her şey güzel.
Nasip de var.
Evet, nasipte de balığımız da var. Maşallah bol bol balık da var. Gayet güzel. Güneşli bir havamız var. Evet güzel. Güzel. Mercanımız güzel. Bereketli olsun kardeşim.
Eyvallah abicim, teşekkür ederim.
Rast gelsin herkese.
Sağ olasın abi. Evet arkadaşlar, Doğan abi ayağa kalktı. Yalnız çok güzel bastı balık. Of.
Evet, harika bak.
Bak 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 bak.
İnşallah takılmayız.
Hadi abi. Taktırmadan gel bunu. Güzel balık. Çok güzel balık.
Evet, güzel balık gerçekten.
Ya sana dolamayız.
Abi geldi geldi, ayna verdi. Çupra. Çok güzel, çok güzel abi. Of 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 of. Takoz takoz.
Maşallah.
Takoz geldi maşallah.
Maşallah maşallah.
Oturduğunda anlamıyorum.
Maşallah.
Ayakta istiyor.
Abim benim.
Çok güzel.
Süpersin, süpersin.
Harika görünüyor.
Harika bir çupra.
Allah harika, çok güzel.
Sana afiyet olsun.
Eyvallah, hep beraber olsun kardeşim.
Ertan, Alp abi şey alabileceğim mi?
Ertan Başkan çekiyor mu?
Çekebileceğim mi?
Çekiyoruz abi gene yandan yakalamadıysa
Balık var ucunda. Bir dakika dur.
Evet.
ağır bir şey.
Yok, balık var ucunda.
Ertan Başkan yandan yakalamadıysan
Bu şey çek.
Güzel evet bu
ağır bir şey dedi.
Yeni
seferki. Özgür nereye çekiyorsun sen?
Sesinden geldi.
Yandan yakalamamışım, yavaş çek biraz, yavaş çek.
Hoppa, mercan geldi. Hacı ben de balık aldım da.
Dur dur sen bir tane bırak bir elini.
Şeyi verdim.
Oh.
Alp abiye verdim.
Şöyle güzel kalibre bir mercan daha.
Aşağıda varsa
Rast gelsin.
Her türlü bizim işimiz abi, alırız.
hadi bakalım. Evet, Doğa Doğan abi çupra dedi, plaka verdi.
Evet, Özgür'üm çupra geliyor dedi.
Haydi bakalım. Sağlam mı?
Çok iyi. Gayet güzel.
Haydi bakalım.
O iyi bir kafa basıyor.
Ayna yok da.
Rengin çok olunca.
Evet. Abi ayna verdi. Balık. Çok güzel bir çupra. Çok güzel bir çupra.
Evet, harika bir çupra.
Abicim afiyet olsun.
Eyvallah Özgür'üm.
Rast gelsin.
Darısı, darısı başına kardeşim.
Amin amin abicim benim.
Yapıştırdın mı birader?
Yapıştırdık birader.
Dur bakalım şuradan şuradan.
Buralarda vuruş var.
Hadi bakalım. Kokoreçim güzel abi. Evet arkadaşlar, gönlümün efendisi geliyor dedik.
Güzel.
Ve geldi.
Bunu da ben alayım seni ya. Özgür.
Ha gel abi.
Evet arkadaşlar.
Evet. Böyle mi yapıyorduk?
Oltası suda olanlara rast gelsin. Kalamasından
Avımız devam ediyor. Özgür kardeşim. Mercan'ını aldı. Rastgele.
Allah razı olsun abicim benim. Gökhan'ım seni yad ediyoruz kardeşim. Sürekli kulakların çınlatıyoruz seni.
Gökhan, bu tur senin anına ha birader. Senin anına düzenledim bugün.
Sürekli kulakların çınlatıyor Ertan.
Can sıkacak bir şey yok ya.
Evet.
Abi biz ustayız. Lidaki sömürürken böyle onu takarız onun ağzına.
Hadi bakalım.
Tabii.
Lidaki mi gelecek?
Kesinlikle.
Plaka verdi.
Ben anlarım abi, kaç yıldır şey yapıyoruz.
Kaç yıldız kopez alıyoruz. Bir dahakiden anlamaz mıyım değil mi?
Of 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 of.
Oha maşallah.
Bu Lidaki değil abi, bu bu çupra abi.
Oo maşallah be.
Çuprayı buldu.
Abi biz aşağıda hayvan sömürürken çakozluyoruz onu. Ufak bir bilek hareketi var.
Evet.
Davana kadar vurdurmuyorum bak.
Bu bak.
Bak iğneyi mi aldı aga? Yok kendi şey yaptı.
Yok. Burayı burayı anlatacaksın sen onu ya. Dur abi bir çekelim onu bir.
Ha. Çek abi, ben bir şeyler söyleyeyim.
Çupra mı oğlum?
Ay maşallah.
Tabii, çupra tabii.
Bakayım.
Yok kopez.
Yerde bak.
Adem.
Evet anlat.
Ne bileyim ben ya, görmedim ki.
Bayağı iri.
Şimdi hayvan sömürdüğünü hissederken ufak tırmalıyor.
Çupra değil mi?
Tavanlara kadar vurmayın onu.
Neyle aldın?
Hafif bilek hareketinde böyle yaptım. Pırrrr diye titreyecek ucu onun.
Oh, hadi.
Neyle aldın?
Devam edelim.
Aha bu da yeni.
Evet. Geldi mi gönlünün efendisi?
Geldi.
Biri çupra mı demedi az önce?
Çok bekleyen vardı bunu.
Evet.
Nasip olacak, kamera çekimini de teslim edeceğim.
Tamam. Kime edeceksin?
Biri az önce çupra mı dedi? Bana bak.
Aslandım.
Evet. Bir tane daha geliyor.
Dayan abi.
Adem. Sen ne aldın?
Sonum, sonum yok kanka yapacağım.
Bilmiyorum.
Öyle yapacağım.
Söyle sen de.
Şey yapmasan giyer o.
Bilmiyorum ki ya.
He.
Hissedemiyorum.
Anlamaz mı?
Çupra.
Tabii.
Kafadan bir bak. Çupra bu.
Peki. Tamam.
Güzel.
Kızın şansına maşallah. Rast gelsin dedi kız.
Vallahi billahi ya.
Vallahi kızın şansına ya.
Hadi.
Hemşire.
Oy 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 oy.
Hadi. Haydi. Bir lidaki, bir karagöz.
Biri demin bir şey mi dedi?
Bir de iki yüz daha ver ikisini bu.
Biri bir şey mi dedi?
Evet. Bir lidaki, bir karagöz. Ademciğim bereketli olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
İyi mi Adem bu da?
Bakalım. Seninki bununkini döver mi?
Ha?
Döver döver.
Her türlü.
Şimdilik döver.
Ha?
Her türlü.
Şimdilik.
Yavaş şimdi seni toplamayalım bir de sudan.
Ya gidiyordum. Gidiyordum sudan toplamayın beni. Evet, Yıldırım abi yapıştırdı.
Yapıştır baba.
Aha amanın eyvah Adem konuştu.
Hemen aynaya bakalım. Çok romant romantik bir havada
Çupra geliyor bak, çupra. İçinden hiç geldi.
Ya eğer o kilosu yerler ama yalandan.
avlanıyoruz. Çok güzel mercan geldi. Of.
Ben biliyorum ya.
Of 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 of. Abi maşallah var ya. Vallahi bir antenleri eksik onun.
Heh.
Burada takarız onu ya.
Burada takarız. Hemen çanak uydu. Yapıştırırız. Bereketli olsun hadi maşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Ben de burada uğraşıyorum.
Özgür ben bir adım geri gelmem lazım.
Tamam sen gel abi. Ben geldim böyle. Aynaya bakayım hem.
Ben askeriye bekleyeyim, askeriye bekleyeyim.
Ümit abi yapıştırdı. Bayağı da sağlam geliyor.
Üç lira beş yüz lira.
Hoppa. İkili ikili iki tane mer. Of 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 of.
Oo maşallah.
Oo.
Maşallah subhanallah.
Gel gel kaptan, neresi ya?
Ne bileyim anlatabildim mi?
Maşallah. Abi ne yaptın? Biriktire biriktire mi çektin?
Aa böyle dizdim ya tespih gibi.
İyi maşallah vallahi.
He, ne varsa kalecikte var.
Süpersin.
Ben hemşerime torpil geçiyorum ya.
Süpersin.
He, senin selamını söyledim ya demin.
Aşağı.
Hadi afiyet olsun bakalım Ümit abi.
Bak sen
Cümlesine rast gelsin.
Hadi.
sen tekne bindin ya.
Ama
Evet, az önce bir lidaki aldı.
vuruş gitti birader. Eğer balığı unuttuysam ben gitti abi. Oraya Özgür geldi gel.
He? Yok, basıyor basıyor aşağı basıyor. Sen hiç sakin sakin çek, sen şey yapma. Gel döne döne geliyor ama şeymiş. Erkek mercanmış, güzel.
Abi güzel. Güzel mandagöz abi.
Güzel bir mandagöz geldi arkadaşlar.
Ben tam benlik mandagözüm yani.
Evet, tam senlik. En sevdiğim balık değil mi bunda?
Evet abi.
En sevdiğim balık abi.
Hadi bakalım. Bereketli olsun, rast gelsin.
Evet, Özgür abi balık çekti.
İndirdik, aldı.
Daha dibe vurmadan aldı balığı. Aynaya bakalım.
Şimdi <laughs> Ertan Bey'e söyledim alacağım diye.
Ertan. Adam bak senin yanından balık alıyor Ertan.
Alsın abi.
Evet, aynayı yaptı, yürüyoruz. Mircan geliyor, Mircan.
Geliyor babişko geliyor.
Oh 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 oh. Maşallah maşallah maşallah.
Geldi babişko.
Rast gelsin müdürüm.
Eyvallah. Eyvallah hacı.
Güzel bir mercan çekti müdürüm.
Beklenen adam güzel bir balık aldım dedi.
Karagöz o da ya. Bana deme.
Evet, güzel aşağı basıyor.
Var abi. Şeker hastasıyız ama var.
Evet. Ertan bu arada
Of.
şöyle kafaya bak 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 illaki nasıl basıyor bak aşağıya bak nasıl basıyor. Çek çek çek.
Ayna ayna güzel ayna göster kendini va.
Evet. Hadi bakalım.
Alırım.
Maşallah bu da. Bu da evet senin attığın.
Hayır bu büyük. Oo, bu büyük abi.
Bu büyük büyük bu evet. Bayağı güzel bu. Hadi bakalım.
İyi de hepsi abi.
Başkan vallahi tam bu şeylik yani porsiyonluk.
Alırız abi. Alırım.
Hadi bakalım rast gelsin. Bereketli olsun. He?
Kapatma diyor abi.
Evet güzel bir tane arkadan bir karagözle Özgür kardeşimize geldi. Hadi bakalım bereketli olsun Özgür'üm, rast gelsin.
Evet arkadaşlar.
Yuttu vallahi.
Taze balık avı. Arkadaş oltayı bırakır balık gelir. Adam balıkçı balıkçı.
Eyvallah.
Adam adam. Abi nasıl balık?
Güzel balık. Yuttu, bıraktım oraya. Çekim yapıyorduk.
Karagöz diye bir iddia geldi Adem Bey'den.
Kara, Karagöz dedi.
Bence mercan geliyor.
Bence de mercan geliyor.
Mercan abi mercan.
Mercan geliyor. Hatta anteni bile bravo Yusuf'cum.
Antenli olabilir, antenli olabilir.
Bravo, aynı anda. Kardeşim aynı anda söyledik. Ve o balık şu anda daha büyük abi. Neden? Yuttuğu için abi, tamam mı? Yoruldu balık altta.
Ama Zeko dayım nerede benim? Baksana yemlerle beraber geliyorlar.
Haydi bakalım. Altta varsa alırız. Bizim işimiz.
Aman döne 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 yar geliyor. Helal sana abicim. Şöyle kaldır bakalım.
Eyvallah kardeşim. Bak yakışıklı bak kafa atıyor bak.
Abi şöyle bir öpücük alırsın ona ya. Bir öpücük öpücük. Oh mis gibi mis gibi.
Eyvallah kardeşim benim.
Abicim rast gelsin. Bereketli olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Oltası suda olan herkese ne diyoruz?
Rast gelsin.
Kalamalardan.
Ses gelsin.
Hadi bakalım abicim.
Evet. Haydi bakalım. Bilal Başkan nasıl nasıl bir şey geliyor?
Vay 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 ne kafa atıyor. Ne acaba bilmiyorum.
Güzel bir mercan geliyor sanki. Yok karagöz bu.
Balık geliyor.
Güzel bir karagöz geliyor.
Ha, yok mercan mercan.
Bence iri bir karagöz.
Bence ya mercan.
Liderdi.
Lidaki geldi. Evet. Evet arkadaşlar.
Bir dakikoş. Evet.
Güzel bir lidaki geldi.
Aynen öyle. Buyurun.
Haydi bakalım rast gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Şöyle Mete kaptanımızı da alalım. Eyvallah. Haydi bakalım herkese rastgele.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Abi ne yaptın?
Evet, güzel bir şeyler geliyor gibi ama ilk balığımız bakalım. Çekelim görelim.
Hadi bakalım ne geliyor?
Kara,
Usta bu kim ya
Plaka
karagöz geliyor.
bu sanatçı?
söyleyebiliyor musun?
Karagöz, karagöz geliyor.
Karagöz mü geliyor?
Karagöz geliyor ufak. Ufak bir karagöz.
Ne? Ne? Ciddi misin?
Tabii canım, o da söylüyor bir ara. O iki tane birden.
Evet arkadaşlar.
Ne kadar güzel ya.
Evet.
Bir tane güzel <laughs>
Bakayım hele.
Bir tane iade var.
<laughs> İade var.
Burada iade, altta
Erkek mercan var. Aşağıdaki de iade ama bir onu ilk balığımız diye tutacağız.
Ya tamam ben bir şey demedim ki be.
Suda birazdan soğan salacağız tekrardan.
sonra evet. Yaşartmada tutarız onu.
Evet, soğan salacağız arkadaşlar.
Sonra salarız. Hadi bakalım abicim.
Hadi bakalım herkese rast gelsin, bereketli olsun.
Hadi devam edelim. <laughs> Evet. Arkadaşlar kayıt tekrarı değildir. <laughs> Bilgisayarınızla oynamayın.
Kovanı siz çekebilirsiniz.
Bu aldı yine ballı bağırdacık.
Oo, bu iyi. Karagöz.
İyi.
Görün Bilal abi.
Aynen öyle.
Hadi afiyet olsun Adem.
Allah razı olsun cümlemize.
Vallahi.
Herkese rastgele.
Ne yapacağım bunları, mangalda mı?
Mangal mangal.
Hadi bakalım. Bekliyorlar mı?
Bekliyorlar abi be ya.
<laughs> Hadi be ya, görüşürüz.
Abi ya.
<laughs> Hadi bakalım.